Herkese merhaba. Bu videomda sizlere aracıma yapmayı düşündüğüm hızlı şarj modülünden bahsedeceğim. Ee, aracımda sadece şurada bir adet U S B çıkışı var ve bu daha çok flash bellekten müzik çalmaya yarıyor. Yani telefonda şarj ediyor ama çok yavaş şarj ediyor. Bu çakmaklık yerine takılan, e, hazır satılan şarj cihazlarını da çok sevmiyorum açıkçası. Sürekli tak çıkar durumu oluyor onda da. Yani çıkarmasanız da herhangi bir problem olmaz ama, e, benim için çok rahat etmediği için sürekli sökmek durumunda kalıyorum kullanmadığım zamanlarda. O yüzden bir tane hızlı şarj modülü ve iki tane de type C çıkışı aldım. Şurada bir kapak var. Burası boş benim aracımda. Bazı araçlarda donanımına göre burada iki tane çıkış olabiliyor. Bu kapak sökülüyor, arkası boş. Ee, iki tane type C soketini buralara monte edeceğim. Ee, arkasına hızlı şarj modülünü bağlayacağım. Hızlı şarj modülünün, e, gücünü de çakmaklıktan alacağım. Böyle bir çalışma yapma düşüncem var. Ee, öncelikle şu kapağı sökmekle başlayalım. Şöyle elimle ilk önce bir deneyeceğim. Söküp sökemeyeceğim konusunda fikrim yok açıkçası. Ben şimdi araçtaki parçayı söktüm. Type C soketleri de yerine oturttum. Ee, modülleri de bağladım. Size detaylıca açıklayacağım. Bunlar hızlı şarj modülleri. İki tane ayrı soket olduğu için iki ayrı hızlı şarj modülü bağladım. Bu kabloları bağladığım yerde eski tip, tip A denilen U S B soketleri vardı. Onları söktüm. Ee, soketin ayaklarına denk gelen yerlere kabloları lehimledim. En üstteki kablo eksi, siyah renkli olan eksi, mavi olan data artı, altındaki beyaz data eksi, onun altındaki kırmızı da normal artı güç girişi. Ee, buralarda da iki tane makaron var. Makaronları, e, modülün üstüne geçirip, e, herhangi bir kısa devre olmasın diye önlem almış olacağım. Burada zaten elektrik bağlantıları var. Eksiye siyah kabloyu, artıyı da kırmızıya bağladım. Uçları da şu şekilde sökülüp takılabilen, e, soketler var uçlarında. Diğer ucu da bu şekilde. E, bunun diğerini, yani soketin bir tanesinin kablosunu aracın çakmaklığına bağladım, e, deneme amacıyla. Sistem çalışıyor. E, bu ikinci soketi de şimdi birazdan aracın çakmaklık kablosuna bağlayacağım. E, iki soketi de aktif hale getirmiş olacağız.
Bağlantılar bu şekilde. Ee, burada dört tane kablo var. Ee, iki tane kablosu olan type C soketler de var. Onlar bu modülde işe yaramıyor. Şöyle açıklayayım onu da. Kabloları az önce söylerken e, elektrik eksi, data artı, data eksi ve elektrik artı olarak söylemiştim. Yani biz burada herhangi bir veri transferi yapmayacağız. Ancak e, data kabloları şu işe yarıyor bu modülde. Cihazınız hangi şarj protokolünü destekliyor? Maksimum kaç watt güç çekiyor? Bunları belirleyip cihazınıza ona göre bir akım gönderiyor. Yani buradaki data kabloların çalışma prensibi bu. Dediğim gibi sadece iki tane kablosu, kırmızı ve siyah kablosu olan type C modüller, yani type C soketler bu hızlı şarj modülünde işe yaramaz. Bağlasanız bile gücün, gücünü verseniz de e, telefonunuz ya da cihazınız şarj etmeyecektir. O yüzden bu modülü kullanabilmek için dört tane kablosu olan type C modülü olması gerekiyor. Burası en önemli konu. Onun dışındakiler zaten çok basit. Bağlantıları çok basit şekilde yapabilirsiniz. Ben şimdi modülü e, araca takmaya gideyim. En son bitmiş halinde orada sizlere gösteririm. Ben şimdi arabaya geldim. Kablo bağlantılarını yapacağım. Ee, şu çakmaklık soketine ulaşabilmek için buradaki birkaç parçayı sökmek lazım. Ben şimdi bunları biraz gevşettim. Önce şunu sökmemiz lazım. Şöyle bir plastik levyeniz varsa ilk başta bir tırnağı attırabilmek için işinize yarar. Daha sonra ben çekerek göstereyim, bakın. Şöyle yerleri var. Hatta ben bir tanesini kırdım. Bu tırnakları çekerek çıkartıyoruz bu parçayı. Sonra şuradaki bir parça var. Onu da aynı şekilde plastik bir levyeyle gevşetebilirsiniz. Bakın böyle iki tane, burada da bir tane e, geçme klipsi var. Bunları söktükten sonra şuradan aşağıdan şöyle tutarak hafif böyle tatlı sert şekilde böyle asılarak parçayı çıkartacağız. Şu üst tarafı da biraz zor çıkıyor üst tarafı. Evet, bu şekilde çıktı. Şimdi elektriği alacağımız soketler burada. Ben diğer bir tanesini bağlamıştım zaten söylediğim gibi. Şurada bakın bu kırmızı olan artı, şu şuradaki siyah beyaz olan da eksi olan. Zaten siyah kabloyu oraya bağladım. Bu kırmızı kablo da şurada gördüğünüz gibi diğer kırmızıya bağlı. Şuradaki mavi kablo da e, çakmaklığın aydınlatma elektriği.
Şimdi buradan bu soketi çekip çıkartacağım. Ee, diğer bağlantıyı yaparken tekrar gösteririm size. Şimdi artı kablosunda böyle bir boşluk açmıştım ben. Ee, iki soketin uçlarını birbirine bağladım. Şimdi iki kabloyu burada açmış olduğum çakmaklığın kırmızı artı kablosuna bağlayacağım. Aynı şeyi buradaki eksi kablosu için de yapacağım. Bu daha önce takmış olduğum, denemek için takmış olduğum soketi buradan sökeceğim. Ee, iki tane siyah kablonun ucunu birbirine bağlayıp tekrar buradaki e, çakmaklığın siyah kablosuna bağlayacağım. Bu işlemleri yapayım. Bitmiş halini göstereyim. Şimdi kabloların bağlantısını yaptım şöyle. Buradan içeriden aşağıya yolladım kabloyu şuradan. Şöyle göstereyim. Bu da buradan aşağıdan geldi. Buradan soketin kapağının olduğu yere e, çektim kabloyu. Bağlantılarını yaptım. Bu kabloyu da şöyle bir bez bantla sarmıştım ben zaten öncesinde. Sonra yerine oturtmak kaldı. Şöyle bunları yerine oturtup bir saniye. Evet. Montajımız bitmiş oldu böylelikle. Şöyle sıkılığından emin olalım. Tamam. Şimdi denemesini yapalım. Kabloyu oraya taktık. Şimdi diğer telefonumdan. Evet, sesi duymuşsunuzdur zaten. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi tekrar göstereyim. Çıktı. Evet, bakın şarj olmaya başladı. Evet, böylelikle aracıma yapmak istediğim bir uygulamayı daha hayata geçirmiş oldum. Ee, dediğim gibi ben yani çakmaklığa takılan hazır şarj soketlerini çok e, güvenli bulmuyorum nedense. Zaten gözüme de çok hitap etmiyor. Çok aykırı duruyor benim için. Ee, dışarıdan alınıp takılan bir parça orijinalliği bozuyormuş gibi geliyor. Bu da tabii çok orijinal değil ama çakmaklığa takılan e, şarj modüllerinden daha iyidir. Benim beğendiğim ve çok içime sinen bir uygulama oldu. Yapmak isterseniz siz de e, tarif ettiğim şekilde adımları izleyerek e, kendi aracınıza bu uygulamayı yapabilirsiniz. Bana destek olmak için de kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz sevinirim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.